Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır ve inanılmaz lezzetli harika bir ıspanaklı börek yapacağız. Bu börek tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle böreğimizin iç malzemesini hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye yarım çay bardağının yarısı kadar sıvı yağ alıyorum ve üzerine 2 tane küp küp doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya başlıyorum ve 2-3 dakika soğanları kavurduktan sonra rendenin geniş tarafıyla rendelemiş olduğum bir tane havucu ilave ediyorum ve havuçla beraber kavurmaya devam ediyorum. Ve havuçla beraber de 2-3 dakika kavurduktan sonra içerisine 250 gram kıyma ilave ediyorum ve kıyma suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Ve kıyma suyunu salıp çektikten sonra küçük küçük doğramış olduğum 1 kilo ıspanağı koyuyorum ve üzerine tuzunu ve karabiberini ilave ediyorum. Ve daha sonra karıştırarak harlı ateşte ıspanak suyunu salıp tamamen çekene kadar pişiriyorum. Ve gördüğünüz gibi ıspanak suyunu tamamen çektiğinde hazır. Şimdi altını kapatıyorum ve bir kenara alıyorum. Evet, şimdi böreğimizin sosu için uygun bir karıştırma kabına 2 çay bardağı sıvı yağ ve eritmiş olduğum 4 yemek kaşığı tereyağını alıyorum ve üzerine 3 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum ve 5 yemek kaşığı da unum var. Şimdi azar azar unu ilave ediyorum ve bir yandan çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve unun tamamını ilave edip homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra böreğimizin sosu da hazır. Evet, börek için ben 5 tane yufka kullandım. Şimdi yufkalardan ilkini tezgaha seriyorum ve üzerine yufkanın büyüklüğüne göre 3-4 kaşık sostan gezdirerek fırçayla her yerine sürüyorum. Daha sonra ikinci yufkayı üzerine yerleştiriyorum ve aynı şekilde sosluyorum. Ve tam ortadan ikiye ayırıyorum.
Ve şimdi yufkanın kenar kısımlarından videoda gördüğünüz gibi 4-5 parmak kesiyorum ve yufkanın üzerine koyuyorum. Ve ön kısmını da içeriye doğru katlıyorum ve şimdi hazırlamış olduğum iç malzemeden yerleştiriyorum. Ve ileriye doğru sararak rulo haline getiriyorum. Ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi 3-4 parmak uzunluğunda kesiyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ve ben yufkalar bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, börekleri tamamladım ve tam bir fırın tepsisi börek çıktı. Bu arada içi için hazırlamış olduğum sostan birkaç yemek kaşığı ayırmıştım ve fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken sostan bir fırça ile böreklerin üzerine sürüyorum. Ve daha sonra börekleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, börekler benim fırınımda yaklaşık 1 saatte pişti. Üzerine yumurta sarısı sürmediğimiz için çok kısa sürede pişmiyor. Fakat sizler yine de kontrollü bir şekilde pişirin ve videoda gördüğünüz gibi kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Evet, böreklerimiz servise hazır. Şimdi çıtırtısıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Evet, sesinden de anlaşıldığı gibi çıtır çıtır, inanılmaz lezzetli, kolay kolay yumuşamayan şahane bir börek oldu gerçekten. O yüzden sizlere de ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.